Bundan sonra sizlerin yorumlarınızı, sorularınızı ve katkılarınızı bekliyoruz. Bizim amacımız burada sizinle tanışmaya gelmek esasında.
Ceylan Hanım'ın ifadesi çok doğru. Yani evde yemek yapılıyor. Evet, bizim çok güzel işte içli köftemiz var. Ama içli köfteyi eğer satamıyorsak, eğer içli köfteyi bir yerde sunamıyorsak, turistin isteyebileceği şekilde sunamıyorsak o ürün değil.
İnşallah bundan sonra Güneydoğu'dan da iki tane yönetim kurulu, hatta üç tane yönetim kurulu üyesi seçilir. Gelirlerimiz daha fazlası burada olur. Şimdi bu noktada yönetenler turizmci, parayı verenler, turizm katkı payından dolayı parayı verenler turizmci, maalesef pandemi döneminde bu çalışanlar turizmci ve hızlı hareket etmeye çalışan profesyonel kafada bir yapımız var. Bizi kullanın, bizi çalıştırın, biz sizin elemanınızız demeye geldik esasında. Bu noktadan sonra bu toplantılar burada bitmeyecek. Zaten baktığınız zaman e, yani Urfa'ya bir şekilde e, hafta başından beri herhalde İstanbul'daki ofisimizden sonra, Vali Bey pardon sizin yanınızda da aynı ifadeyi kullandığım için e, İstanbul'dan sonra ofisimizden sonra en kalabalık T G A ekibinin olduğu yer Urfa oldu esasında sene, hafta başından beri ve hani devamlı gidip geliyoruz ve bu çalışmaların esasında bölge çalışmalarının ilk şeyi de çalıştaylarla, G A P çalıştayıyla burada oldu diyebiliyorum. Güneydoğu Anadolu şeyiyle çalıştayıyla burada oldu diyebiliyorum.
Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın değerli yetkilileri, çok değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, tabii turizm deyince e, ülkemizde marka olmuş şehirler var. Şanlıurfa'da bu marka şehirler içerisinde e, en önemli bir yerde, ben bir sıralama yapmak istemiyorum. Çünkü sıralama günün şartlarına göre değişebilir ama çok önemli bir yerdeyiz. İşte Türkiye'de sit alanları sayısı bakımından yedinci sıradayız. Yine tescilli eserler bakımından hakeza öyle. Arkeolojik alanlar boyutuyla benim bir şey dememe gerek yok. İşte her geçen gün yenileri ekleniyor. Dolayısıyla çok büyük bir hazinenin üzerindeyiz. Bunun çok iyi bir şekilde korunması, tanıtılması ve ekonomik hale dönüştürülmesi gerekiyor. Bizim de Sayın Genel Müdürümün de ifade ettiği üzere başarılı bir şekilde çalışmalarını yürüten Turizm A Ş'miz var. O da yine sizin yapılanmaya benzer hem e, kamu temsilcileri var, hem özel sektörden, işte turizm S T K'larından katılımcılar var. İlimizin, ülkemizin tanıtılmasına e, emeği geçen biz herkese şükran borçluyuz öncelikle.
Tabii ki bir değeriniz olması tek başına yeterli değil. Urfa değerler boyutuyla çok zengin bir hazineye sahip. Bırakın Türkiye açısından önemli, artık dünya açısından çok önemli eserlere sahibiz. İşte Dünya Miras Listesi'nde olan Göbekli Tepe'miz var. Aday listede olan Harran'ımız var. Yine Balıklı Gölü'müz var. İşte Cittaslow markalı Halfeti'miz var. Yine turizmin önemli bir ayağı olan gastronomi konusunda çok ciddi avantajlarımız var. Bunların olması tek başına yeterli değil. Bunları tanıtabilecek, dünyaya açabilecek bir akla, vizyona ve e, heyecana, işbirliklerine ihtiyaçlarımız var. Ama bence daha önemlisi ve Urfa'da eksik kaldığımız nokta, Urfa'ya gelen ziyaretçileri, turistleri Urfa'ya yakışır bir şekilde konaklatma, ağırlatma ve onlara yöresel ürünlerimizi ikram etme sorunumuz var. İşte e, turizm bölgeli konaklama e, kapasitemiz maalesef e, Urfa'nın ihtiyacının çok altında. Buna öncelik vermemiz gerekiyor. Tanıtıyorsunuz, insanlar geliyor. Bu defa konaklatacak yer e, bulamıyorsunuz. İşte yaz aylarında bu pandemi sürecinden dolayı belki çok farkında değiliz ama yaz aylarında Urfa'da ciddi bir konaklama e, sorunumuz oluyor. Bir takım aktiviteler yaparken acaba hangi dönemde yapsak diye düşünmeye başlıyoruz. Çünkü yaz aylarına denk geldiği zaman konaklayacak yer bulamıyorsunuz. <clears throat> Yani acilen konaklama kapasitemizi arttırmamız gerekiyor ama ondan daha önemlisi de hem e, konaklama hem yeme içme e, sektöründe, hizmet sektöründe kalitemizi de şu ankinin çok üzerine e, taşımamız e, gerekiyor. Ben e, zaman ayırıp buraya gelen, e, hem kendilerini e, tanıtan hem de ilimizin tanıtılmasına katkı sağlayacak olan e, Sayın Genel Müdürüm başta olmak üzere tüm ekibine şükranlarımı sunuyorum. Konuyu daha fazla uzatmamak, söz almak isteyen arkadaşlara fırsat vermek adına da burada ben sözlerimi bitiriyorum.